Herkese selamlar. Ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili 9. sınıflar nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber problemlere devam ediyoruz ve geldik o sürekli esprisi yapılan işçi, emekçi, Allah filan o problemler. Yani işçi problemlerindeyiz. Sana işçi problemlerin önce triklerini anlatacağım. Böyle taktikler, kısa yollar nasıl çözülür bu problemler ve ondan sonra da sorularımıza tabii ki de geçeceğiz ve sorularda da mümkün olduğu kadar farklı yöntemler göstereceğim ki hangisi sana uyarsa, hangisi yani biz müşteriye sereriz her şeyi, sen hangisini <laughs> istersen alırsın. Tamam, tam olarak o yöntemle çözeceğiz. Bu arada hala aramızda değilsen kanala abone olarak bizleri takip edebilir. Gelecek tüm 9. sınıf videolarından anında haberdar olabilirsin ki bombastik bir şekilde gidiyoruz. Videoyu da beğenerek yine bizlere destek olabilirsiniz dedim ve şakkadanak işçi problemleri sayfasına geçtik. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi gençler, işçi problemlerinin sana bir özünü anlatayım. Burada işlemler her zaman için birim zamanda yapılan iş üzerinden çözülür. Soruları böyle çözmeye çalışacağız. Birim zamanı bulacağız. Yani mesela bir işçi işin tamamını x günde yapıyorsa diyeceğiz ki biz ona, sen kardeş bir günde ne kadar iş yapıyorsun? O da diyeceksin ki 1 bölü x kadar yapıyor. Peki bu arkadaşımız, bu emekçimiz A gün çalışırsa ne yapar? Yani bir günde 1 bölü x yapıyorsa A günde A ile çarparak. Mesela 2 gün soruyorum ben sana. Sen bir günde 1 bölü x. 2 günü sorarsam 2 ile çarpacaksın. Tamam. Birinci işçinin peki A günde, ikinci işçinin B günde bitirdiği bir işi. Böyle sorular da biliyorsunuz var. İkisi beraber ne yapar? X günde bitiriyorsa ya da nasıl bir çözüme başlarız? Orada da şunu yapıyorsun. Kardeş birinci işçi bir A günde bitiriyorsa 1 bölü A bir günde. Bu da 1 bölü B bir günde. Ve toplamda X günde bitiriyorlarsa bunun hani bir günde yapılan işin toplamı şu parantez içindeki. X günde de bitiyorsa X'e çarparım. İşin %100'ü biter. Dolayısıyla cevap 1'dir. %100 nedir? 1'dir. Dolayısıyla bu şekilde de bir yöntem uygulayabiliriz. Ya da şunu söyleyebilirsin. Bir tanesi 1 bölü A yapıyor bir günde. Bir günde 1 bölü B yapıyor. X günlük işin bir gününde 1 bölü X kadar iş bitmiş oluyor. Tamam. Şimdi tabii ki de soru üstünde daha iyi anlarız hocam dedik ve birinci soruya başladık. Hakan kardeşimiz mesela gelmiş işe başlamış. Bir işi 10 günde, Halim ise 15 günde bitiyor. Tembel. 15 güne yayıyor. Buna göre ikisi beraber aynı işi kaç günde bitirir? Mesela en temel klasik soru tarzımız. Nasıl başlıyorsun? 1. Bana Hakan'ı söyler misiniz? 10 günde bitiriyorsa bir günde ne yapar? 1 bölü 10 yapar. Tabii bu Hakan'ı yazmamız lazım. Diğerine H diyemeyiz. Halim'e geldim.
Halim de 15 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 15 bitirir. Ben bunları toplarım. Bir günde çıkan sonucu bulurum. Ne yapıyorlar bunlar bir günde? Şimdi bunu toplaması biliyorsun. Payda eşitleyeceksin. 3, 2 dedik. 3 bölü 30 artı 2 bölü 30. Etti mi sana 5 bölü 30? Payı 1 yapabiliyorsak harika. Çünkü bir günlük işi bulmuş oluruz. 5'e sadeleştirince ne oldu? Bakın 1 bölü 6. Bakın. Bir günde Hakan 1 bölü 10, Halim 1 bölü 15 derken bir günde yapılan işin toplamı 1 bölü 6 çıktı. 6'da 1'i çıktı. O zaman nedir? Bu iş toplamda kaç günde biter? 6 günde. Çünkü ikisi beraber bir günde koca işin 6'da 1'ini yapıyorlar. 6'da 1'ini yapıyorlar. Bak 6'da 1. Dolayısıyla bu iş toplamda ne kadar yapar? 6 gün yapar. Tamam. 6 günde toplamda bu işi bitirirler. Geçtim ikinci sorumuza. Şimdi yine farklı tarz bir soru. Burada Ali 18 günlük iş yapabiliyormuş. Yani bir işi 18 günde bitiriyor. Berk ise 16 günde bitirebiliyor. Şimdi soru tarzı değişti. Ali'yi 3 gün çalıştırıyoruz. Berk'i 4 gün çalıştırıyoruz. İşin kaçta kaçı biter bulacağız. Şimdi gençler, Ali kardeşimiz 1 bölü 18 çalışıyor mu? Bir günde. Bir günde. Bunu 3 gün çalıştırıyoruz biz. Dolayısıyla çarpı 3 diyorsun. Artı. Berk'e geldim. Bu arkadaşımız bir günde 1 bölü 16 kadar çalışabiliyor. Kapasitesi o. Kas gücü o kadar. Bunu da 4 gün çalıştırıyorsak bunu da 4 ile çarparım. Ve totalde bir gündeki işi bulurum. Tabii ki de sadeleşecek. Buradan 1 bölü 6 gelecek. 4 ile de 16 sadeleşti. Buradan da 1 bölü 4 gelecek. Ve Melih Hoca yine tembel kolay yolu bulacak. Şuradan 2 bölü 12, 3 bölü 12, 5 bölü 12'yi bulacak. Şimdi özür dilerim, bir gün dedim az önce. 3 gün 3 gün. Şu 3 gün çalışıyor Ali. Bu da 4 gün çalışıyor Berk. Peki hocam işin kaçta kaçı bitti? Kaçta kaçı bitti? 5 bölü 12'si bitti. İkisini toparladığımda 5 bölü 12'si biter. Edirne'ye vurur geçeriz. Anlaştık mı? Geçtim 3. soruya. Şimdi burada da Hasan 24 günde bitiriyor. Yani Hasan'ın kapasitesi bir gün için 1 bölü 24. Tamam. Mert'e geliyorum. Mert'in kapasitesi 12 günde diyor ya. O zaman onun da kapasite 1 bölü 12. Yani bir günde yapacağı iş bu. İkisi beraber 3 gün çalışacaklar. O zaman önce bir topla, sonra da 3 ile çarparız. Bunu 2 ile genişlettim. Yani 1 bölü 24 artı 2 bölü 24 etti mi sana 3 bölü 24? Sadeleşti 1 bölü 8. Bu ikisi 1 bölü 8'lik iş yapar bir günde. Toplam bir günde. 3 günlük tutmuşuz biz bu işçileri. 3 gün çalıştıracağız. Dolayısıyla bunu da 3 ile çarparsam 3 bölü 8 Bu da nedir? 3 günde işin bittiği miktar. Kaçta kaçını yaparlar? 3 bölü 8'ini yaparlar. Ceyhan'a vururuz. Anlaştık mı? Bu soruda bu şekilde geçtim. Dördüncü soruya. İşler biraz değişti, sertleşti. Bundan sonra dikkat. Şimdi bir işi kuzey 15 günde, güney ise 10 günde yapabiliyor. Yani kuzeyin yapabileceği iş 1 bölü 15 şey vardı bir ara. Kuzey Güney diye bir dizi vardı. Oradan geldi. Aldım bu isimleri oradan. Kuzey ile Güney iki kardeş. Biri klasik işte dövüşçü, böyle serseri. Diğeri daha efendi, bankacı falan. Böyle bir Kuzey Güney. Tam isimlerine uygun hayatları vardı falan. Öyle bir şey diziydi. Güzeldi ama. İzlemiyordum ama güzeldi. <laughs> Şimdi Kuzey 1 bölü 15 yapıyormuş. Güney kardeşimiz ise 1 bölü 10 yapıyormuş bir günde. Şimdi bu sorunun farklılığı şu. Güney işe başlıyor dedik ya, efendi, bankacı falan. İşe başlıyor, 5 gün çalışıyor. Sonra Kuzey'in aklına geliyor bu K büyük oğlum, Kuzey isim. Sonra Kuzey'in aklına geliyor. Aa, bizim birader çalışıyor, bir yardıma geleyim filan. Sonra yardıma geliyor ve ikisi beraber bu işi bitiriyorlar. Bak mevzuyu anladın mı? Bir iş var ortada. Güney başlıyor tek başına, 5 gün çalışıyor. Bir kere bir 5 günü var Güney'in. Sonradan Kuzey geliyor, <laughs> aklına geliyor falan geliyor. İkisi sonra beraber devam ediyorlar. Buna göre bu işte Güney kaç gün çalışıyor? Güney'i bulacağız. Güney'in bir kere 5 günü var bak, bunu unutmayın. 5 gün kendi çalışacak. E hadi o zaman biz o Güney'i bir çalıştıralım. Güney 1 bölü 10'dan gelsin 5 gün çalışsın. 5 çarpı 1 bölü 10'dan ne buldum? 5 bölü 10. Yani sadeleştirdim 1 bölü 2. Yani işin yarısı zaten <laughs> bitmiş. Kuzey zahmet etme çocuğum. Hiç gelmeseydin. Çıldırtacaklar ya. Şimdi işin yarısı bittikten sonra beraber devam edecekler. Yani bir yarımlık iş var ve onu beraber halledecekler. O zaman ben hemen soruyorum. Bu ikisi beraber çalıştığında işin kaçta kaçı biter? Yani Kuzey 1 bölü 15'ini bitirecek. Güney 1 bölü 10'unu bitirecek bir günde. Bunları toplarsam şöylemesine 5 bölü 30 yani 1 bölü 6. Bunlar ikisi beraber. Beraber bir günde 1 bölü 6'sını bitiriyorlar. İşin yarısı bitti ve 1 bölü 6'lık bir günde 1 bölü 6 yapabiliyorlar ya. Bana ne lazım? Bu 1 bölü 6'nın yarıma gelmesi lazım. Hani normalde bir tama eşitlemeye çalışırız ya, ilk sayfada anlattım. %100'e gelmeye çalışırız. Hayır, %100'e gelmesinler. Zaten yarısı bitmiş oğlum. İşin yarısı bitmiş. E şimdi paydayı düşün. Payda 6. Dolayısıyla yarım istiyorsam 3'e kadar gitmem lazım. Yani birinci gün çalıştılar beraber 1 bölü 6. Sonra bir daha beraber 1 bölü 6. Sonra bir daha beraber 1 bölü 6. Ne oldu? Bir berber, bir berbere beraber gel beraber berber dükkanı falan filip şu an. 3x yani 3x nereden geldi? 3 bölü 6 yani yarıya ulaştırıyoruz. Kaç günde ulaştırıyoruz? 3 günde. Yani 3 gün çalışmaları yetiyor. Bakın şu 3 gün nedir? Beraber çalıştıkları gün.
Ve iş bitiyor. Tamam. Yani zaten yarısını bitirmiştik. Bir yarım da buradan geliyor. Sonuçta bu da bir yarısı. Tamam mı? Sonuçta iş bitmiş oluyor. O zaman Güney'in çalışma süresi. Güney 5 gün zaten kuzey yokken serserilik peşinde koşarken Güney tek başına 5 gün çalışıyor. Üstüne de beraber de bir 3 gün çalışması var Güney'in. Güney hız kesmiyor. Güney devam. Dolayısıyla 8 gün çalışmış oluyor. Sen de Ceyhan'a vurup kaçıp gidiyorsun. Tamam. Bu soruyu da bu şekilde tokatladım. Geldim 5. soruya. Bir de şu tarz bir soru var. Hız. Ural'ın çalışması Vural'ın çalışmasının 2 bölü 3 katıdır diyor. Yani bir oranlama da var işin içerisinde. Hemen buradan bir çıkarımda bulunmak istiyorum ben. Şimdi geçersem unutur giderim ben bunu. Dolayısıyla Ural'ın hızının 2 bölü 3'ü. Şey diyelim mi o zaman? Vural'a ne diyelim? Vur gitsin. Vurduğu gol olsun diyelim. Dolayısıyla 3x diyelim mi? Ki sadeleşsin Ural'ı yazarken. Lan isimleri yazarken bir üşenmişiz. Şu Ural'ı, Vural'ı yazmışız. V'yi atmışız. Ural çıkmış falan. Böyle. Ne kadar tembeliz ya. Şimdi Vural'a 3x dersem eğer bu 3x'in 2 bölü 3 katı ne olacaktı? 2x. Dolayısıyla Ural'a da 2x derim. Hızları anladık mı? Şimdi bak bu soruyu farklı bir tarzda çözeceğim. Nasıl çözeceğim izle. İkisinin beraber 15 günde yapabildiği işi Vural tek başına kaç günde yapar demiş. Çözüm yolum şu. Ulan Vural 3x çalışıyor. Hızı 3x hızla. Ural 2x hızla. Bunlar beraber 5x'lik bir hız oluşturmazlar mı? Harika. 5x'lik hızla bu işi kaç günde yapıyorlar? 15 günde yapabiliyorlar. Oran orantı. Soru çok basit. Vural'ı sormuş. Vural'ın hızı 3x. O zaman sorarım. 3x'lik hızda bu iş kaç günde biter? Al sana kabak gibi güzel bir oran orantı. Dedik ya oran orantı çok önemli, her yerde karşımıza çıkacak. Burada da bak mesela işimizi çok ciddi kolaylaştırıyor. Neden? Nasıl çözeceğiz hocam? Bu doğru orantı mı ters orantı mı bir kere? Şimdi sen hızını kalkmış düşürmüşsün. 5x'ten 3x'e. Hız düştü. Hız düştüyse işin bitme süresi 15 günden tabii ki de ne olacak? Artacak. Yani hız düşerse bunun günün uzamasını bekleriz. Daha yavaş çalışırsan daha hızlı bitmez değil mi iş? Daha yavaş çalışıyorsan günler uzar. Tamam, aynı ödevlerinizi yapma süreniz gibi. Şimdi dolayısıyla ters orantı olduğunu anladık. Ters orantıda ne yapıyorduk? Düz çözüyorduk. Yani diyorduk ki 5 çarpı 15 eşittir 3 çarpı, artık x'ler gidecek zaten, onları yazmadım. 3 çarpı soru işareti. Burayı bilmiyoruz. 3 ile 15 sadeleşti, burası 5. Dolayısıyla bu istediğimiz bilinmeyen 5 kere 5'ten 25 çıkıyor. Bursa'ya abanıyor, geçiyoruz. Tamam. Bu soru da bu şekildeydi. Geldim 6. soruya. Yine bunu da farklı bir tarzda çözeceğim. Belki okulda bu tarzı da görmüşsünüzdür. Şimdi <clears throat> değinelim soruya. Berra 8 saatte bir işi bitiriyormuş. Beren ise 6 saatte bitiriyormuş. O zaman şimdi ben Berra diyeyim ve Beren diyeyim. Öncelikle iki kişi var karşımızda. Karşımızda kahramanlar bunlar. Sonra Nisa da bu işe burnunu sokuyor ve 2 saatte bitiriyorlarmış toplamda. Sonra Nisa'yı tek başına soruyor. Şimdi gençler, bu soruda işe bir değerlendirme yapacağım. İşten yola çıkacağım. Bu iş ne kadarlık bir iş? Berra 8 saatte bitiriyor. Beren 6 saatte bitiriyorsa bunların bana ekokunu söyleyin. 6 kere 8 48x diyelim. Ekoku da değil, bırak. 48x. Bu önümüzde duran iş sevgili gençler 48x'lik bir iş. Tamam. 48 kat çıkacaklar filan. Öyle düşün. Berra 8 saatte bu işi bitiriyorsa Berra'nın bana çalışma miktarını söyler misiniz birim zamanda? 1 saatte. 1 saatte Berra ne kadarlık iş yapar? 48x'i 8'e bölersin. 6x'lik iş yapar, değil mi? Ters düşüneceğiz bak. Dikkat. Beren 6 saatte bitiriyormuş. 48x işi 6 saatte bitiriyorsan böl 6'ya 8. Dolayısıyla Beren için de hızı 8x kadar diyeceğim. Yani 1 saatte 8x'ini bitiriyor diyeceğim. Şimdi gelelim senaryonun devamına. Nisa işin içine burnunu sokuyor. Ben de varım, ben de varım. Hani bana, hani bana. Ulan işten kaçılır normalde Nisa. Senin ne işin var? Toplamda 2 saatte bitiriyorlar. Şimdi bak. Berra 1 saatte 6x yapıyor. 2 saatte ne yapar? 12x. Beren 8x yapıyor. 2 saatte ne yapar? 16x yapar. Toplarsam ben bu ikisini, işin 28x'ini zaten Berra Beren hallediyor. Tamam. Ama benim işim 48x kadar. Ne kalıyor geriye? 48x'ten 28x'i çıkarırsam 20x'lik bir iş kalıyor. Bunu da Nisa'ya yüklüyorlar. Yalnız bak 2 saatten yola çıkıyoruz ha. Nisa'ya gidip diyoruz ki Nisa 2 saatte 20x'lik iş yapacaksın.
Nisa da diyor ki ulan diyor ben 2 saatte 20x yapıyorsam o zaman benim saatlik çalışmam 10x kadardır diyor. Ve Nisa kendi kendine problemi çözüyor. Nisa tek başına bu işin bir saatte 10x'ini yapıyor. Şimdi soruyoruz. İşin tamamı kaçtı? 48x kadardı. Nisa 10x 10x çalışarak bu işi kaç saatte yapar? Tabii ki de 48x'i 10x'e böleceksiniz ki zaten x'ler gidecek haliyle 4.8 saatte yapar diyor. Adana merkez patlıyor, herkesle dersi bitiriyoruz. Anlaştık mı? Bu da bu şekilde işte. Yine değişik üçüncü kişinin biliyorsun hani iki kişi varken üçüncüye 4.8 saat düşer. Hani öyle bir atasözümüz var. Dolayısıyla da işi 4.8 saatte bitirir diyoruz. Bu da 3 kişilik soru tarzıydı dedim. Dersi de burada noktaladım. Tamam. Problemlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın diyor. Dersi bitiriyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşünce de kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.